Merhaba değerli izleyicilerim, değerli arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenirsiniz. Sevilen oyuncularımız Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu ile ilgili yepyeni videoları her geçen gün sizler için yeniden sunmaktayım. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Aşk Hikayesi kanalımda her zaman yenilikler bulunmaktadır. Her zaman yenilikleri izlemek istiyorsanız YouTube kanalımızı mutlaka izlemelisiniz arkadaşlarım. Kanalımızdaki videolarımızı severek sonuna kadar izlediğiniz için, bizlere destek verdiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız arkadaşlarım. İyi ki her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok ama çok seviyoruz değerli arkadaşlarım. İyi ki varsınız arkadaşlar. İyi ki her zaman bizimlesiniz. Bu tarz videolarımızın devamını istiyorsanız YouTube kanalımızı mutlaka izlemelisiniz değerli izleyicilerim.